Hocanın önümüzdeki sezonla ilgili yönetimle bir görüşmesi oldu mu? Taraftarlar mutsuz, şampiyonluk bekliyorlar, şampiyon olamadı. Tribünler istifa diyor, yönetim istifa diyorlar, hocayı istifaya çağırıyorlar. Net olarak bize önümüzdeki sezon için hocanın fikirleri nedir?
I told already.
Zaten son birkaç basın toplantısında şunu belirtiyorum. Ben kulüp içi meseleleri kamuoyu önünde tartışmıyorum. Eğer bir şey gerçek çıkarsa veya gerçek çıkmazsa veya yarım gerçek çıkarsa şunu söyleyebilirim ki o şey benim ağzımdan çıkmamıştır. Çünkü benim sizlerle maç sonu yaptığım basın toplantılar dışında basınla sıfır kontağım var. Dolayısıyla hiçbir zaman başkanla görüştüm mü, yönetimle görüştüm mü, ne zaman görüştüm, bu tarz bilgileri hiçbir zaman kimseye söylemedim. Ama eğer bana şunu soruyorsanız, önümüzdeki sezon burada olacak mısınız diye soruyorsanız ben de size başkanımızın birkaç gün önce, yanlış hatırlamıyorsam birkaç hafta önce televizyonda yapmış olduğu röportajı gösteririm ki o röportajda da kendisi zaten kalmamı istediğini belirtiyor. Kendisi bana güveniyor önümüzdeki sezon için. Bu kamuoyunda zaten belirtilmiş, kamuoyunda bilinen bir bilgi. Başkanımız bunu televizyonda çıkmış olduğu röportajda söyledi. Durum bu şekilde ki kendisi de bu konuda gayet netti. Eğer herhangi bir şey değişirse, durumda bir değişiklik varsa da ben bu konu hakkında bana bir şey söylenmedi ama başkanımızın televizyonda söylemiş olduğu sözleri belirtebilirim ki aynı şeyleri, birebir aynı şeyleri de zaten birebir görüşmemizde de bana söyledi. Durum bu kadar net. Hayal kırıklığına gelecek olursak, son maçlarda yaşanan hayal kırıklığına gelecek olursak aslında daha önce vermiş olduğum cevabı vereceğim. Bir önceki cevaptaki gibi.
Last finish now?
Bu durum hepimiz için acı dolu bir durum, acı verici bir durum.
Okay.
Bazen insanlar düşünüyorlar ki bizler sadece profesyoneliz, bizler oyuncular bir insan değil sadece bir profesyonelmiş gibi düşünüyorlar. Bizlerin acı çekmediğini düşünüyorlar. Bugün canımız yanmadan eve gideceğimizi düşünüyorlar ama bu doğru değil. Oyuncular da insan, onların da duyguları var. Onlar da zaman zaman özgüven eksikliği yaşayabiliyorlar. Onlar da zaman zaman motivasyon eksikliği yaşayabiliyorlar ki şu anda da zaten takımımızda olan durum bu. Matematiksel olarak şampiyonluğu kaybettiğimiz andan itibaren olan durum bu. Matematiksel olarak kaybetmediğimiz zamanda da farklı şeyler vardı. Aslında grup olarak, takım olarak imkansız olduğu hissiyatına kapılıyorduk. Ama buna rağmen her zaman savaşta oyuncularım ellerinden gelenin en iyisini yaptı. İyi sonuçlar aldık, kötü sonuçlar aldık ama en azından oyuncularım dürüst bir şekilde mücadelelerini gösterdiler. Son maçlara baktığımız zaman da bu da insan olmanın doğal bir sonucu olduğunu düşünüyorum. Ben taraftarlardan gelen her reaksiyonu kabul ediyorum ama şunu kabul etmem ki oyuncularımın umursamadığının düşünülmesini kabul etmem. Çünkü Şöyle bir durum var ki gerçekten futbolu bilenler biliyor ki oyuncular bu durumdan etkileniyorlar. Belirtmiş olduğum gibi bazı oyuncular var. Burada olmayacaklarını önümüzdeki sene biliyorlar. Dolayısıyla bundan etkileniyorlar. Aynı zamanda kafasında önümüzdeki sezon için soru işareti olan oyuncular var. Onlar da tabii ki etkileniyorlar. Aynı zamanda benim bazı vermiş olduğum kararlar var ki şunu da belirtmek istiyorum. Kararlarımdan hiçbir pişmanlık duymuyorum. Mesela bugün kalede Ertuğrul'u oynattım. Neden Ertuğrul'u oynattım? Çünkü kendisi her şeyden önce bir insan, genç bir oyuncu ve her gün, her antrenmanda elinden gelenin en iyisini yapıyor. Sıcak havada, soğuk havada, yağmurda yağsa, karda yağsa her zaman elinden gelenin en iyisini yapıyor. Dolayısıyla deplasmanda oynadığımız bu maçta baskının daha az olacağını düşünerek onu oynatmanın doğru olduğunu düşündüm. Çünkü deplasmanda olduğu için baskının daha az olacağını ve buradaki atmosferin onun için daha uygun olacağını düşündüm. Ama kendisi bugün şanssız bir gün geçirdi ama bu kararımdan dolayı asla hiçbir pişmanlık duymuyorum. Eğer bana sezonun genelini bireysel anlamda analiz et derseniz, herhangi bir oyuncuyu daha az oynatmaktan dolayı pişmanlığım var mı diye sorarsanız bu Cenk Tosun olurdu. Onu daha fazla oynatmadığım için pişmanım.